Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Feastables'la Hershey's'i karşı karşıya getireceğiz. Arkadaşlar burada dünyanın en iyi çikolatası yazıyor. Bakalım gerçekten doğru mu? Ve arkadaşlar biraz sonra yanıma çok özel bir konuğum gelecek. Hemen ben açayım.
Değil mi? Beş. Sekiz. Ne kadar çikolata varmış.
Oo!
Hepsini benim. Ben yiyeceğim hepsini. Ver ver. Ver. Ver.
Bir saniye Fikret Çınar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu sütlü çikolatalı.
Ver.
Bu fıstık ezmeli.
Ben sütlü çikolata
Bu bademli.
En sevdiğim sütlü çikolata.
Bu crunchlı. Arkadaşlar bu da Hershey's. Çok merak ediyorum.
Evet. Hepsi benim, hepsi benim. Ver ver.
Gel deneyelim hemen Fikret Çınar.
Dudağım biraz acıyor.
Dudağın neden acıyor?
Arkadaşlar part 1'deki videomuzdan izleyenler bilir. Kardeşim acı noodle yemişti. Dudağı o <laughs> zamandan beri buz tutuyor. Böyle bir görüntüsü var.
Görüntüsü güzelmiş ama.
Evet.
Ver ben yiyeceğim.
Gel kıralım ortadan ikimiz.
Dokusu nasıl yumuşak mı?
Evet arkadaşlar yumuşak. E, biz buzlarımıza koyamadığımız için yumuşak galiba. Yoksa bilmem.
Çok çabuk eriyen bir çikolata. Niye bilmiyorum. Nasıl tadı?
Hmm. Güzel arkadaşlar. Bu sütlü çikolata bu arada.
Çok güzel.
Tamam, hepsini yemeyin, alerji olmayın.
Çok güzel.
Yeter bu kadar. Daha deneyeceksiniz.
Hepsi benim.
Hayır, onu yeme artık. Koy.
Aa burası
Yavaş teyzeciğim, alerji olma.
Hmm.
Daha bir sürü deneyeceksiniz. Zeynep küçük parça deniyoruz lütfen.
Ben bir dilim denedim zaten.
Tamam. Fiko bir dilim deneyelim tamam mı teyzeciğim? Çok yiyeceksiniz çünkü.
Şimdi arkadaşlar bademlisini deniyoruz.
Tamam.
Evet bademmiş ben.
Meydanı boş bulan Fiko.
Arkadaşlar bunun oraya yoğurdu var. Oraya
Hadi ya.
Oreo'su var mı?
Hı?
Ben görmedim ya.
Ben de. Bunun görüntüsü de böyle. Aynı zaten. Arkasını göstereyim bunun.
Bu bademli. Hmm.
Onunki düz de bu arada.
Hayır, ablam bölsün. Ablam bölsün.
Hı?
Zeynep'e de küçük parça ver.
Şöyle içini göstereyim.
Ben buldum.
Fiko. Aferin. Bununla ne diyorsun Fiko? Bu mu daha güzel bir önceki mi?
Bir önceki.
Bir önceki.
Hadi ya.
Bunu çok beğenmedim.
Evet, yani güzel.
Badem tadı geliyor mu?
Ama çikolatası
E yani fena değil.
Güzel mi?
güzel.
Çok çikolata. Tamam.
Ama çikolatası arkadan çok güzel bir şekilde duruyor.
Hala acıyor ya.
Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim türden olan çikolata türü tabii. Crunch'lı. Hemen deneyelim.
O kadar çok çok bol ya. Merak ettim.
Artık ağzın tatlanmadı mı Fiko'cum? Hala yanıyor mu? Oo.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yani
Sonra krem süreriz.
Bu arada Mr. Beast'i sevenler hemen yoruma yazsın. Bunun da arkası bu şekilde arkadaşlar. Crunchy zaten.
Aa, evet.
Dilim de yanık. Dilim çok ılık. Dilim de yanmış.
Bir parça deneyin. Fiko'ya da ayırdın mı?
Ben kırmadım.
Attı bile ağzını. Sevmedin mi? Zeynep'e da sen?
Hmm.
Crunch geliyor mu? Nasıl? Tarif edin azıcık.
Kokuyor.
Arkadaşlar yiyince çıtır çıtır bir yoğunluk geliyor.
Kötü.
Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel.
Ben açacağım bunu da.
Beğendin mi? Ha, iyi. Bundan biraz fazla yiyebilirsin o zaman. En sevdiğinden. O ne? Aa onun dokusu çok farklı.
Arkadaşlar kırılmış.
O neydi ki?
Fıstık ezmeli.
Fıstık ezmeli en güzeli ya. Of.
şöyle ben şöyle göstereyim.
Beğenmedin kesin. Belki buzdolabında daha güzeldir, erimiştir.
Bu.
Bakayım mı bir fıstık ezmeliye?
Güzelmiş be. Sonradan güzelleşti.
Buzdolabında daha güzel oluyor Zeynep. Çikolata çok erimiş.
Arkadaşlar benim favorim bu olduğu için biraz fazla
Bunu da yerim.
Benim favorim bu.
yiyeceğim sanırım.
Allah yavaş.
Benim favorim ben bunu yiyeceğim.
Çikolatalar yerlere düştü.
Aa sütlüyü beğendim. Ben crunch.
Yere çikolata düştü galiba. Tamam. Peki şimdi Hershey zamanı.
Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar em, sevdiklerimizle kıyaslayacağız. Hepsiyle kıyaslarsanız Allah. Hepsiyle kıyaslarsak zaten Feastables kazanır.
Bir yudum su için.
Çoğunluğuyla.
Teyze bunun, bunun şeyi yok mu?
Bir su için bir ağzınızı temizleyin.
Bunun büyüğü yok mu?
Kocaman paket aldım. İçinde küçük küçük varmış. Bilmiyorum ki ben ilk defa aldım.
Biz bir tanesini çıkarttık arkadaşlar.
E teyze e, MrBeast varsa MrBeast'in yaşadığı yerde niye bu büyük?
Seversek devamını getiririz. Biliyorsunuz arkadaşlar Mr. Beast'in düşmanı sanki Hershey's.
Büyüğü de var.
Çünkü her videosunda herkes Hershey's'in e, Feastables'tan daha kötü olduğunu söylüyor diyor. Yani izleyenler bilir.
Ben yiyeceğim. Bu benim.
Ben şöyle hemen.
İğrenç.
Sizce?
Kötü kokuyor.
Hadi.
İğrenç diyorsun hepsini yiyorsun.
Kötü.
Hakikaten <laughs> hiç objektif değil.
İsraf olmasın diyor.
Hadi ya. Ama ben sana yeme dedim israf edebilirsin çikolatayı. Sana bir şey olmasın.
Aslında burada var mı?
Abi ben pek beğenmedim.
Var mı?
O yüzden yemeyeceğim.
Cidden mi beğenmedin? Peki gerçekten Feastable mı Hershey mi?
Bildi bana.
Feastables.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben bunu bu da bu, bu da güzel.
Özellikle Crunch'sını deneyin arkadaşlar. Mükemmel.
Bir de sütlü çikolatalıyı dedim.
Ben de fıstık ezmeliyi beğendim. Kimse bademlisini beğenmedi. <laughs>